8 yaşındaki Enes Can Gürbüz ailesini ölümden kurtardı. Samsun'daki evlerinde çıkan yangını fark eden Enes, evdeki herkesi uyandırıp sağ salim kurtulmalarını sağladı.
İçeride var mı bir abi acaba?
Dairede yangın çıktı. 8 yaşındaki çocuk annesi ve kardeşlerini uyandırıp kurtardı. Sonra da komşuları uyarıp apartmanı tahliye etti.
Arka tarafta da yangın olduğunu gördük. Çocuğu alıp bir önce hemen çıktık oradan zaten.
Samsun İlkadım'da bir apartmanın en üst katındaki dairede yangın çıktı. Evde anne ve 3 çocuğu vardı. Babaysa dışarıdaydı. 8 yaşındaki Enes Can Gürbüz uyanınca alevleri fark etti.
Babam balkonda işlerini yapıyor sandım. Yatakta çıt çıt sesler geliyordu bir sürü. Ben bir bakayım dedim. Gittim. Yangını gördüm. Ben de kapıdan çıkıp komşulara haber verdim.
Abin?
Abim mi? Ona seslendim.
Enes Can 9 yaşındaki abisini uyandırdı. Annesi ve engelli kardeşi ise arka odadaydı. Talihsiz kadın oğlunu kucaklayıp balkona çıktı. Enes Can ise doğruca komşularını uyarmak için harekete geçti. İtfaiye ve sağlık ekibi olay yerine ulaştı. Evden çıkamayan Abdülbaki kurtarıldı. Bir komşu dumandan etkilenmişti. Ona hemen ambulansla müdahale edildi. Yan daireyi de tehdit eden yangın daha fazla yayılmadan kontrol altına alındı. İtfaiye ekibi eve girip balkondaki anne ve engelli oğlunu kurtardı.
Abi al annesi yürü. Annesi kim? Annesi burada.
Anne ve oğlu da dumandan etkilenmişti. Komşularıyla birlikte hastaneye kaldırıldılar.
Abdülbaki gibi. Tamam.